Hiçbir şey yokken birden foş diye kusar yani. Çocuk da yapar bunu. Ama çocuklar dediğim gibi süt emme dönemindeki çocuklarda, emzirme dönemindeki çocuklarda onlar da zaten gaz çıkarırken de bir miktar kusar. Bununla karıştırmamak lazım. Bu daha çok dediğim gibi açken de olur. Artı arka arkaya sürekli olmaya başlar. Ona dikkat ederiz. Onun dışında istem dışı hareket.